2024 yılında uygulanan mevcut asgari ücret, net olarak 17.002 lira 12 kuruş seviyesinde. Brüt olarak ise 20.002 lira 50 kuruş olan asgari ücretin işverene maliyeti ise 23.502 lira 94 kuruşa ulaşıyor. Bu miktar, hem çalışanlar hem de işverenler için önemli bir hesaplama unsuru oluşturuyor. 2025 için yapılacak zam, bu maliyetleri de doğrudan etkileyecek ve her iki tarafın bütçesinde önemli değişimlere yol açacak. Asgari ücrette zam oranları ve olası senaryolar neler? Kamuoyunda çeşitli tahminler yürütülürken, asgari ücrete yapılacak olası zam oranları da farklı senaryolar üzerinden hesaplanıyor. %20 zam yapılması durumunda asgari ücret 20.402 lira olacak. %25 zam ile asgari ücret 21.252 lira seviyelerine yükselecek. %30'luk bir artışla, 2025'te asgari ücret 22.102 liraya ulaşabilir. %35'lik bir artışla, ücret 22.502 lira seviyesinde olacak. En yüksek tahminlere göre, %40'lık bir artışla asgari ücret 23.802 liraya kadar çıkabilir. Bu tahminler, işçi ve işveren tarafında çok çeşitli beklentiler doğuruyor.